Günaydın. <laughs> Yine ben geldim. Bugün sonunda saçlarımı boyuyorum. Konfetiler şak şak. <laughs> Yani sonunda dediğiniz duyar gibiyim bazılarınızın. Ama boyayı internetten söylemiştim. Anca elime geldi. Artık boyayacağım. Ben de rahatsızım bu durumdan. Saçıma bunu takmamın sebebi de saçım şu an çok yağlı ve kirli. Çünkü bir atasözü der ki yağlı saç boyayı daha iyi tutar. <laughs> O yüzden de saçlarımı iki gündür falan yıkamıyorum. Hani iki gün az demeyin. Benim saçlarım için iki gün çok büyük bir şey. Böyle sıksan <laughs> yağ damlayacak kıvama geliyor. O yüzden de yıkamadım, bekledim. Ama açılışı da böyle iğrenç yapmak istemedim. Biraz daha minnoş olsun istedim. Birazdan açacağız zaten ama o yüzden açılışı böyle yapmak istedim. Bir de ben saçıma bir tane krem kullanıyorum. Ee, o krem de şu. Bakın. Hepinizin bildiği Super Go Dax var ya. Ondan kullanıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi yani. Çoğunuz biliyordur bunu zaten ama bir de şimdi saçlarım boyalı, çok fazla dökülüyor ya. Bu o kadar iyi geldi ki saçlarıma anlatamam kesinlikle. Hani saçınız boyalı boyasız hiç fark etmez. Bunu kullanabilirsiniz ve saçlarınızın da hızlı uzamasını istiyorsanız bu çok iyi bir şey. Hani bu evet şu an benim saçlarım hızlı uzattığı için biraz diplerim çabuk geliyor ya. Evet ama çok iyi bakım yapıyor ve saçlarım çok dökülüyordu. Çok iyi geldi saçlarıma. Aşırı iyi geldi. Kesinlikle bunu öneriyorum. Biraz saçları çabuk yağlandırıyor. Ee, böyle vazelinimsi bir yapısı var. Benim de şurası da az kalmış. Ama e, gerçekten de bundan da iyisi Şam'da kayısı. <laughs> Bundan iyisi yok. Çok iyi. Bunu da kafanıza sürüyorsunuz. İşte yarım saat bekletiyorsunuz. Sonra yıkıyorsunuz. Ama suya değdirmeden önce böyle şampuanla köpüklerseniz su değmeden önce saçınıza o zaman bayağı iyi akıyor. Yoksa e, birazcık yağlandırıyor saçı. Evet ama net bu. Yani bu çok güzel bir ürün. Bunu kesinlikle kullanın. Ben çok beğeniyorum. Bendeki küçük boyu. Bende küçük boyu. Bunların küçük, bu küçükler satılmıyor herhalde artık. Büyükler satılıyor ama büyük de alsanız pahalı biraz evet. Hani yüz liralarda falan ama ömür boyu kullanırsınız. Bitmez yani. Vazelin gibi bir şey benim küçük olduğu için ki ben de bayağıdır kullanıyorum. Çok güzel bir ürün. Kesinlikle kullanmanız lazım. Bu arada arkadaşlar kaşlarımda ve kirpiklerimde hiçbir şey yok şu an. Sadece dün kirpiklerimi siyah boyamız vardı ya boyadığımız. O aktığı için tekrardan siyah boyadım. Şu anda da hiçbir şey sürmedim. Bu şekilde kaşlarım ve kirpiklerim de böyle. Buramdaki çıban, geçen hafta buramda olan çıban da bu hafta burama geçti. Sağ olsun beni hiç yalnız bırakmıyor. <laughs> Neyse birazcık bu şeyden de bahsetmek istiyorum. Saçlarım benim kahverengi yani kaşlarım gibiydi. Kendi kendime evde yaptım. Yani arkadaşlarımın da yardımıyla. Onunla ilgili bir, ufak bir video çekmiştim. Onu bir izleyelim.
Oradaki açıcı palettenin sıfır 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 açıcısı. O açıcı hem yoğun bir açıcılık sağlıyor. Gerçekten benim saçımı yarım saatte açtı. Hiç böyle dalgalanma falan da olmadı. Bir de iki kişi bir yandan yapıldığı için hani hızlıca bitti. Önce dipler arkadan başlayıp böyle geldik. O yüzden hiç dalgalanma da olmadı. O açıcıyı kesinlikle tavsiye ediyorum. Güzel bir açıcı ve kutudaki sarı rengi için de o satılıyor. İçinde sarı renk aktifleştirici diye bir şey de var. Onu da kullanabilirsiniz. Daha sonra da işte tarçın bakıra boyadım. Ama tarçın bakır, tarçın bakır benim için çok açık oldu yüzüme. Çok açık renk kaldı. O yüzden de ben sonrasında tarçın bakırla yoğun bakırı karıştırdım. Karıştırdım, yaptım. Ondan sonra da bu renk oldu. Ama bu da biraz açık geldi bana. Şimdi direkt e, yoğun bakır rengini kullanacağım. Yoğun bakıra boyayacağım. E, bakır rengi bu. Palettenin yedi yetmiş yedi rengi. Yoğun bakır rengi bu. Şimdi bunu koyacağım ama öncelikle bir şu kafamdakini çıkartayım. Üstüme bir boya tişörtü giyeyim. Geleyim. Hmm, kafamdakini çıkarttım. Baksanıza saçlarımın leşliğine. Ortalım. Hı. Şimdi boyalarımızı karıştırıyoruz. <clears throat> Boyalarımızı karıştırırken de birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben ilk başta karantinadayken saçımı ilk bu renge boyamamıştım. İlk e, tarçın kahve miydi? Yok. Bakır kahve miydi? Öyle bir şeye boyadım. Tabii ki saçımı açıcı yapmadan boyadığım için <laughs> tutmadı. Bu arada boya kabıma koyuyorum. Tabii ki açıcı yapmadığım için saçım tutmadı ama yine de bir boya vardı saçımın üstünde. Ben de turuncu yapmak istiyordum saçımı. O yüzden dolayı da saçımı akıtmam lazımdı. Ve nasıl akıttığımı söylüyorum ama gülmeyin. <laughs> Gerçekten çok iyi akıttı ama. Bulaşık deterjanı. Ciddiyim, bulaşık deterjanı. Fairy, Peril, ne bileyim işte. Hiç fark etmez markası. Bulaşık deterjanıyla saçımı yıkıyordum. Ve boyayı bayağı iyi akıttı. Saçıma bir zararı olmadı. Sadece sert oluyordu saçım. Ona da krem sürüyordum. O şekilde birkaç haftada o boyayı akıttım kafamdan. Eğer saçınızı boyayı akıtmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Kötü bir yöntem değil. Kesinlikle değil. Boyam hazır. Bu arada ben iki paket kullanıyorum. Yani saçlarım böyle çok sık ya da böyle çok uzun değil. Evet ama her yeri yesin istiyorum. Bir de bunun önceki rengi bununla açığı karıştırdım ya. Şimdi dalgalanma olmasını da istemiyorum açıkçası. O yüzden de iki kutu kullanacağım. Bu arada ben e, şampuan olarak ne kullandığımı da göstermek istiyorum. Çünkü memnunum. Bayağıdır da kullanıyorum. Bu. Şampuanım bu.
O G X markasının renk, renk koruyucu serisi boyalı saçlar için Orchid Oil diyor. Orkid yağlıymış. Ay, saçlarım kalmış ucunda ve çok da güzel kokuyor. Bu şampuanını kullanıyorum. Bu, e, Watsons'ta satılıyor. Watsons'ta normal fiyatı seksen lira falan ama indirimdeyken ben bunu kırk liraya almıştım. Bir de bunun kremini aldım. Aynı serinin boyalı saçlar için olan kremini aldım. Yine orkid yağlı. Bu da seksenden kırka düşmüştü ve ikisini bir tanesini fiyatını almış oldum ve bir aydır falan da kullanıyorum. Bir aydan fazla olmuştur aynen. Bir aydan fazladır da bunu kullanıyorum. Yani bunun şurada görünüyor birazcık ama bununki daha iyi gözüküyor. Bu kadarını kullandım henüz. Hani bayağı bir gider. Bence buna bakabilirsiniz. Hani birazdan da bunlarla yıkayacağım zaten saçımı. Şimdi uçlara gelelim. Şimdi saçımın diğer kalanlarını nasıl yapıyorum? Öncelikle şöyle bir ikiye ayırıyorum. Bu tarafı alıyorum. Sonra mesela şuradan bir parça alıyorum. Sonra şöyle bir boya alıyorum. Şöyle sürüyorum. Sonra elimle, ay çenem doldu. <laughs> Sonra elimle şöyle. Evet, saçlarımın hepsini boyadım. Şöyle banyoya geldim rahat görün diye. Boyadım ve topladım. Şimdi, e, ben kırk dakika falan bekliyorum. kırk dakika falan bekleyeceğiz. Ondan sonra yıkayacağım. Sonra geleceğim. Evet. Saçımı yıkadım ve geldim. Şimdi bakalım, şuralarım çıkmadı bu arada. Çok da umurumda değil açıkçası. İlla ki çıkacak. Şimdi bir açalım şunu. Bir bakalım, bir tarayalım. Serdim, saçımı tarayacağım. <clears throat> Bunun için ben bu Urban'ın boyalı saçlar için olan saç spreyi var. Aloe veralı. Bunu kullanıyorum. Krem değil, sprey şeklinde. İlk başta bunu kullanıp tarayacağım. Çok fazla sıkmıyorum. Birazcık. Hı, yeterli. Şimdi tarağımla.
Spreyden sonra saçımı tarıyorum. Daha sonra benim saçlarım böyle pırasa saç ve ben dalgalı saç çok seviyorum. O yüzden de bu Urban'ın durulanmayan bakım kremi var. Bukle saç, bukleli saçlar için bukle belirginleştirici. Çok güzel bir ürün. Bunu indirimden otuz beş liraya almıştım. Bu arada bu da on yedi liraydı. E, kasa arkası üründü. Watsons'ta. E, bu da Watsons'ta da Gratis'te de var bildiğim kadarıyla. Bunun fiyatları da genel olarak böyle, internet üzerinde de böyle. Ama gerçekten çok güzel bir ürün. Ee, benim saçlarım dümdüz olmasına rağmen benim saçlarımı da güzel buklelendiriyor. Yani ben böyle saç köpüğü, işte, e, jöle falan kullanmak istemiyorum artık. Önceden çok kullanıyordum ama şu an zaten saçlarım boyalı, yıpranıyor, dökülüyor. Bir de o jöleden, işte o köpükten sonra taramak, şey yapmak, açmak çok zor. O yüzden de ben bunu keşfettim ve gerçekten de bayağı uzun zamandır kullanıyorum. Şurasına kadar bitti zaten, bir aydır <laughs> falan kullanıyorum. Bunu, e, şöyle elime alıyorum birazcık. Aynı köpük sürer gibi. Şöyle elime şöyle yapıyorum. Daha sonra şöyle aynı köpük sürer gibi. Şimdi böyle sürdükten sonra saçlarımı şöyle ayırıyorum öncelikle. Şimdi şu tarafa şöyle bir lastik takayım. Burası karışmasın. Hı. Şimdi ısı falan da kullanmadığım için ben pek saçıma. O yüzden şöyle yapıyorum. Şuradan bir tutam alıyorum. Şöyle birazcık nemini alayım. Şuradan bir tutam alıyorum. Sonra bunun üstüne geçiyorum. Örgü gibi değil de. Sonra bu yanlardan alıyorum. Yani hiç intizamlı yapmanıza gerek yok. Zaten sabah açacağız. Dalgalı olsun diye yapıyorum bu saçımı. Böyle. Buradaki saçları alıyorum. Böyle. Yani üst üste doluyorsunuz gibi düşünün. Böyle böyle. En sonda şöyle bir dolandırıyorum. Sonra şu küçük lastikler var ya. Bunlarla şöyle takıyorum. Böyle takıyorum. <laughs> İşte böyle. Yani ay ağzıma krem geldi. Şurası da boya olmuş ya. Hı. Bu da şey gibi olmadı mı? Urban'ın reklamını yapıyorum şimdi. Şunu şöyle koyayım. <laughs> Neyse, bunu böyle kullanıyorum. Bunu böyle sarıyorum. Sabah açtığımızda çok güzel bir dalga olmuş oluyor. Rengini tam anlamıyor olabilirsiniz. O yüzden sabah size tekrar göstereceğim. Hem de bu dalgayı açtığım zamanki halinde göstereceğim. Çok güzel olacak. Bu arada şey diyenler olabilir. Hmm, kaşlarını niye boyamıyorsun diyenler olabilir. Ben ilk başta böyle bir şey yaptım. <coughs> Kaşlarımı boyadım. Ama çok kötü oldu. Yani bayağı kötü oldu. Hiç beğenmedim.
Çok şey duruyordu, böyle açık renk duruyordu. Yani yüzümde yokmuş gibi duruyordu. Hoşuma gitmedi ve şu an saçlarım da bu boyadan sonra özellikle o kadar açık değil. Bundan önceki daha açıktı bir de. O kadar açık değil. O yüzden de kaşlarımı boyamayı tercih etmedim. Neyse. Yarın sabah tekrardan görüşeceğiz. Tekrardan günaydın herkese. Uyandım, hazırlandım. Dışarı çıkacağım çünkü. Saçlarımı da açmadım, burada açarım diye. Evet, şimdi saçlarımı açıyorum. Bakın şurası biraz karışık olmuş. Niye biliyor musunuz? Gece bozuldu. Tekrar sardım. Yani farklı yerlerden sarmış olduğum için birazcık bozulmuş. Şöyle bir atayım. Hı. Bakın şimdi. Hem rengine bakın. Rengi bayağı iyi oldu. Bundan önceki rengim birazcık böyle e, karamel gibiydi ya. Bu da birazcık böyle turuncu, tam turuncu oldu. Böyle kızılımsı turuncu oldu. Diğeri biraz karamelimsi turuncuydu. E, bu biraz daha kızılımsı turuncu oldu. Bakın böyle. Artık kapatıyorum. Ben çıkıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.